Eski ampulümü söktüm arkadaşlar. Görüldüğü üzere patlamış. Osram marka çıktı. Yedek ampulüm de Osram marka. Şu cam kısmına dokunmayacağız. Şu şekilde çentikli kısım, şuradaki çentikli kısım yukarı gelecek şekilde montajını gerçekleştireceğiz. Sonra gördüğünüz gibi oradaki tırnağı bastırdım ve tekrar yerine oturttum. Ampul oturdu. Sonrasında fişi takıyorum. Zaten rahatlıkla oturdu o da. Takmadan önce şu bölümdeki yerleri temiz bezle silmiştim. Kapağı da silmiştim. Güzelce. Şimdi kapağımızı yerine oturtacağız. Evet. Sağa doğru çevireceğiz. Evet, zaten kilitledi şimdi kendini. Gayet güzel oldu. Şuraların da bir tozunu alalım. Takmadan önce şeyi, gösterge panelini şuralara WD-40 tarzında sprey yahut da oksitlenmeyi engelleyici, ne diyorlar ona, konnektör spreyi sıkarsanız, tesisat spreyi en azından şeyi engeller. Hazır sökmüşken şu şeyimiz var ya, Siz söyleyin. Rüzgar deflektörü. Onun da şuradaki ayar yerlerini yağlayabilirsiniz. Ben daha öncesinde yağlamıştım. Rahat çalışması için çok aşırı olmamak şartıyla ufak bir iki yağ sıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi montajına geçeceğim. Söküş sırasının tersinde montajımız olacak. Montaj aşamasında <clears throat> şu parçanın şu elektrik soketini, soket spreyi diyoruz. Bak az önce aklıma gelmemişti. O elektrik soketinin, yani gösterge soketinin muhafazasını, su falan almasını engelleyen şu plastik parçayı mümkün olduğunca güzel oturtmaya çalışın arkadaşlar. Bu biraz uğraştırıcı bir konu. Ben şimdi iki elle çalışacağım. Soketleri taktım. O plastik kapağı da güzel yerine oturtturdum. Şimdi bu gösterge panelini gördüğünüz gibi tık tık oturdu yuvasına. Evet. Cıvatalar birbirini karşılamış. Unuttuğumuz bir şey yok. Şunları, şu çıkarttığımız, üst taraftan çıkarttığımız plastik klipsleri tersine basıyoruz önce, takmadan önce. Yani şu şekildeyken biz çıkartırken içine ittik ya. Şimdi alttan itip yukarı doğru alacağız. Sonra yuvasına şu şekilde oturttuktan sonra bakın. Gördünüz mü sesi? Tak diye oturuyor. Bunu da aynı şekilde yukarı aldım. Sonra getirdim buraya. Evet. Sonra şu alttaki cıvatalarını takacağım. Evet, şu alttaki vidaları da taktım, cıvatalarını. Çok aşırı sıkmanıza gerek yok. Boşluğunu aldıktan sonra çok hafif bir 3-4 Newton'luk hafif bir güç uygulasanız yeter. Şimdi deneyelim bakalım ampulümüzü. Evet, farımızı deneyelim bakalım. Farımız çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydası olur. Hoşça kalın. Kazasız belasız sürüşler.